Değerli takipçilerim merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Ben İlker Semiz. Egemen yirmi dört Turizm Seyahat Acentası ve İ S E Vize Danışmanlık Yeminli Tercüme Ofisi yetkilisi olarak sizlerle birlikteyim. Yayınımızı takip eden, kanalımıza abone olan, bizi takip eden bütün danışanlarımıza, müşterilerimize teşekkürlerimizi iletiyoruz. A sınıfı seyahat ajantasıyız aynı zamanda. Otel, tatil, tur e, taleplerinize de elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Sosyal medya sayfalarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Az önce bir Almanya vize başvurumuz daha olumlu sonuçlandı. Ee, Erzincan merkezli ofisimiz. Erzincan'da yaptığımız başvurularda e, gelen danışanlarımızla direkt fotoğraf çekiliyoruz, vize alıyoruz ama Türkiye'nin her yerinden bize ulaşıyor insanlar. Herkesle fotoğraf çekilemiyoruz. Ee, Melek Hanım Almanya'ya e, gidecek aile ziyareti için. Aile ziyareti için başvuruda bulunmak isteyenlere hemen kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Sizi davet edecek olan yakınınız, akrabanız, her kimse e, orada Almanya'da Yabancılar Polisi'ne gitmesi gerekiyor. Yabancılar Polisi'nde e, ben Türkiye'deki şu akrabamı, oğlumu, çocuğumu, kardeşimi, annemi, babamı artık kimi getirecekse orada e, Yabancılar Polisi'ne gidip başvuruda bulunuyor. Sizin tabii ki pasaport bilgilerinizin de o kişinin elinde olması gerekiyor. Yabancılar Polisi'ne gittiğinde şöyle bir evrak, şöyle bir belge çıkarıyor. Bunun adı davetiye efendim. Almanya'dan aile ziyareti, arkadaş ziyareti başvurularında böyle bir davetiye çıkarılıyor ve bunun orijinali elinizde olması gerekiyor. Yani bunu çıkardıktan sonra Türkiye'de size göndermesi gerekiyor. Orada sizi davet eden kişi. Burada davetiyenizin başlayacağı tarih yazılı. Şöyle gözükürse. Mesela bu davetiyemiz nasılmış? beş Eylül'de başlıyor. beş Eylül. Evet, beş Eylül'de başlıyor. Biz de vizemizi aldık. Vizemiz de vizemiz ne zaman başlıyormuş? altı Eylül'de <laughs> altı Eylül'de de Melek Hanım Türkiye'den çıkış yapabilecek, Almanya'ya giriş yapabilecek. Böyle acentamızı tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Başvuruları yaparken davetiye çok önemli. Aklınızda olsun. Herkes davetiye çıkaramıyor. Yani o kişinin evinin müsait olması gerekiyor. Finansal durumunun müsait olması gerekiyor. Davetiye çıkarmak da ayrı bir mevzu. O da randevu alıyor, gidiyor. Yabancılar Polisi'nde verilen randevu günü gidiyor. E, banka hesaplarını veriyor. Evinin müsaitliğini bildiriyor. Evinde kaç kişi yaşıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bilginiz olsun. Mesela biz hani e, örnek veriyorum, başka bir şehire, bir kardeşimizin, bir yakınımızın yanına gittiğimiz zaman evi küçük de olsa diyoruz ki ya kardeşimin evi. Hani gider bir kanepede kıvrılır yatarım. Evi ufak ama bir kanepede kıvrılır yatarım. Avrupa'da böyle bir şey yok. Hiç kimsenin kardeşin de olsa, baban da olsa yaşam kalitesini bozamazsın. Yani o kişinin finansal durumuna ve evinin müsaitliğine bakıyor. Herkes davetiye çıkaramıyor. Ama diyelim ki Oradaki kişinin e, durumu iyi değil. Zaten o devletten yardım alarak böyle talepler de geliyor bize. Onda da davetiye çıkarmasına gerek yok. E, biz hallediyoruz. <laughs> Yani her bilgiyi de vermeyeyim. Yani sonuçta biz danışman acenta e, firmasıyız. E, vize ihtiyacınız varsa bizimle iletişime kurun. Biz olup olmayacağı konusunda sizi zaten yönlendiririz. E, Melek Hanım, acentamızı tercih ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vizeniz hayırlı olsun. Melek Hanım için şu anda bilet kontrollerimizi yapıyoruz. En uygun bilete bakıp kendisini Almanya'ya da göndereceğiz. Bir bakalım ablamız hangi e, şehre gidecek? Efendim Frankfurt. E, vizemiz çıktı. Almanya yolcumuz var. Aile ziyaretine gidiyor. Gidip dönecek. Şimdi e, başka bu konuyla ilgili ne bilgi verebilirim? Davetiyeniz orada çıktı. Sonrasında ayrıca bir video çekerim. Yani e, aile ziyareti için neler gerekir? Eğer emekliyseniz e, emekli maaşını aldığınız bankadan son üç aylık banka hareketlerinizi almamız yeterli. Çalışansanız çalıştığınız şirket, fabrika neyse artık oradan e, şirket evrakları gerekiyor. Şirket evrakları işte bunlar nedir? Vergi levhası, e, imza sürküsü, sicil gazetesi, oda kaydı gibi e, herkesin bildiği bir muhasebeciye söylediğinizde, şirket evrakları dediğinizde rahatça alabileceğiniz belgeler. E, eğer kendi iş yerinizse yine oda kaydınız, imza sürkünüz, e, yine kendi e, şirket evraklarınız gerekiyor. E, böyle emekli olduğunuz zaman da sıkıntı yok. Öğrenciyseniz tek fark e, bir aile yakınınızın size sponsor olması gerekiyor. Kendiniz bireysel olarak da başvuruda bulunabilirsiniz ama İ S E vize aracılığıyla yaparsanız daha böyle hemen vizeniz elinizde olur diye düşünüyorum. Efendim takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Egemen yirmi dört Turizm Seyahat Acentası, Kültür ve Turizm Bakanlığı A sınıfı işletme belgesine sahip, ayrıca Turizm Seyahat Acentaları Birliği üyesi, TÜRSAB üyesi resmi bir acentadır. Ee, takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İşlemlerinizi güvenle yaptırabilirsiniz acentamıza. Acentamız aynı zamanda Türk Hava Yolları, Pegasus, Sun Express, Corendon Airlines ve e, pek çok hava yolunun da yetkili acentası olarak siz değerli e, halkımıza hizmet vermeye devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Vize ve vize başvurularıyla ilgili detaylı bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Egemen yirmi dört Turizm YouTube kanalımızda da otel, tatil, tur tanıtımlarımıza yer vermeye çalışacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.